Başında sakatlanması biraz daha böyle savunmaya yönelik, özellikle oyunun son bölümünde Icardi'yi de sokmasıyla bize savunma açıkçası savunmak zorunda kaldık. Ve iyi de savunduk denilebilir. Kolay olmuyor bu tip maçlar yani burada ya bu böyle bir kadroya karşı 3 aylık kurulmuş bir takım ve özellikle çok cesurca oynamaya çalışan, eksikler tabii ki var ama devamlı söylüyorum, oyuncu üzerinden değil, takımın getirdiği duygu üzerinden bir şeyler konuşmamız lazım. Burada oyuncularıma şunu söyledim, onlarla gurur duyduğumu söyledim. Çünkü bugün gurur duyulacak şekilde cesurca oynadık ve özellikle oyunun son bölümündeki o savunma isteği, işte Paul'un geri gelme isteği, uzun toplarda topu vurma isteği gibi birçok şey şu an pozitif gidiyor ama futbol bu. Bunu devam ettirmek önemli olan. Bu takımın <clears throat> bazen düşüşleri de olacaktır, onu da söyleyeyim. İnşallah olmaz tabii ama burada bizim dediğim desteğe ihtiyacımız var. Bu takım yeni kuruldu. Daha henüz de o ritmini bulmuş değil açıkçası. Daha iyisi de var. Onu da söylüyorum. Benji için üzücü bir an oldu. <clears throat> O çok çok şey beklediğimiz oyunculardan bir tanesi. Hayatın içerisinde bu da var. Futbolda bu da var. Anlarda bazen olumsuz gibi gözüken her şeyde bir hayır var diyelim. İki takım birer puan aldı. Belki de hak edilen birer puan karşılıklı. Ama burada Trabzonspor olarak biz taraftarımıza bir duygu verdiğimizi düşünüyorum. O yani bir şey söylemek istiyorum ama <laughs> yine söylemeyeyim, içimde kalsın. Bazen söylememek daha iyidir. Ben takımla gurur duyuyorum. Devam etmemiz lazım. Şimdi önümüzde bir maç var. Milli takım arası var. Bu milli takım öncesi maçımızı kesinlikle kazanmamız lazım ama dediğim gibi takımın bazen eksik. Daha hiç yakalanmadık. Onu defalarca söyledim. Savic'in durumunu bilmiyorum. Umarım eksik kalmayız. Ama giren çıkanın o duygusu beni çok memnun etti. Eksiklerimiz var mı? Var tabii ama üzerine çok çalışıyoruz açıkçası. Bugün de çalıştığımızın karşılığını bence bulduk. Bir puan kötü değil. Ama duygu verdiğimiz o duygu, o cesurca davranışımız beni çok memnun etti. Tekrar oyuncularıma gurur duyuyorum. İnşallah o söylediğimiz hedefler üzerine devam. Ama desteğe ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımız var.
Hocam siz yine net konuştunuz ama bugün aklımda kalan sahnelerden bir tanesi ki maçın son dilimini.